Halı ve koltuk yıkatmak isteyen hanımefendiler, Gül Bahçesi Halı Yıkama Fabrikası hizmetinizde. Evinizde bahar ışıltısını, temizlikte hijyeni arıyorsanız sizleri Gül Bahçesi Halı Yıkama'ya bekliyoruz. 4 mevsim halı yıkamayla temizlikte fark yaratıyoruz. Halılarınız ücretsiz servisimizle evinizden alınır, tam otomatik makinelerle el değmeden çitileme sistemiyle yıkanır, daha sonra kurutulup parfümlenip poşetlenerek tekrardan evinize teslim edilir. Ayrıca halı, yorgan, stor perde, overlock işleriniz itinayla yapılır. Amacımız %100 müşteri memnuniyetidir. Aldığımız en iyi ödül ise yüzünüzdeki memnuniyet ifadesidir. Gül Bahçesi Halı Yıkamayla eviniz gül bahçesi gibi koksun. Adres Yeni Sanayi Sitesi B6 Blok numara 2 Yahşihan Kırıkkale. Telefon 310 12 22, GSM'ler 544 626 71 67, 535 028 18 51. Fatih Telli.